Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca TikTok hayat hilelerini deniyoruz. İçinde bir tane de krampet hilesi olacak. Ama ben kedi çöplüğüne gidip onu denemeyeceğim. Sadece bildiğim için ve gerçekten olduğu için size onu söyleyeceğim. O zaman başlayalım. İlk önce onunla başlayayım hatta. Bu ikisini özel karaktere verince böyle bir işte elektronik bir şekilde bir krampet çıkıyor. Yani daha bunun bir sürüsü var. Hatta hepsini yapınca sarı bir karavanla pembe bir ev geliyor. Şimdi ben normalde bu hilelerin çalışıp çalışmadığını bilmiyorum ama bunun olduğunu biliyorum. Bu gördüğünüz yaratığa, artık yaratık yani ne yapayım? Bez giydirince içinden elmas çıkıyormuş. Yani üzerindeki tüy gibi gözüken şey bir kıyafetmiş. Şimdi anlamamış olabilirsiniz. Zaten izleyince göreceksiniz. Bu bezden alıyoruz ve buna giydiriyoruz. Bakar mısınız? İçinden elmas çıktı. Yani normalde zayıfmış. Sanki kilolu gibi gösteriyor sanırım. Bu şekilde. Sen şimdi git. Şu şekilde kıyafetinde gitsin. Biz seni tutamıyorum değil mi? Al bakayım tut. Bunu da al. Gidin yani. Sevmiyorum ben onları. Şimdi bardak almamız gerekiyor. Burada bardak yok. Yok. O zaman gideyim. Patiğim ne yapıyorsun sen? Evet. iki tane bardak alayım. Şu şekilde. Şimdi gideyim. Evet. Şimdi içine su dolduracağız. Şundan doldurayım hatta. İçine de şunlardan dökeceğiz.